Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için TYT Matematik kitabımızdan basit eşitsizliklerle ilgili bir soru seçtim. Şimdi sorumuzu okuyalım isterseniz. X ve Y gerçel sayıları için x kare küçük x çarpı y, y eksi x büyük 0 olduğuna göre aşağıdaki sıralardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. Şimdi burada arkadaşlar dikkat etmemiz gereken, bence soruyu çözerken şunu yapmamızda fayda var. Eşitliklerin bir tarafını 0 yapalım. O yüzden ilk eşitsizliğimin sağ ifadeyi sola atacağım. Böylece sağ tarafı 0 yapmış olacağım. Bundan sonra da şunu yapacağım. Burada gördüğünüz gibi her iki terimde x ortak çarpanı var. X parantezini alırsam x eksi y gelecek. Küçük 0. Zaten ikinci eşitsizliğim bana y eksi x'in sıfırdan büyük olduğunu söylüyordu. O zaman x eksi y sıfırdan küçük olacaktır. Demek ki burası negatif. O zaman bu çarpma işleminin sonucunun negatif olması için x'in pozitif olması gerekiyor. Yani sonuç olarak x sıfırdan büyük. Zaten ikinci eşitlikten de şunu görüyorum. Y eksi x sıfırdan büyük olduğu için y de x'ten büyüktür. X de sıfırdan büyük olduğuna göre o zaman y büyük x büyük sıfır olacaktır. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar C seçeneğidir. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.